Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun. Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting rude. Boom, all I need more space, so give me more room.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.